Merhaba sevgili kovalar. Parasal konuların günün ana temalarının temelini teşkil edeceği bir gündesiniz. Eviniz için yapılması gereken bir veya birkaç masrafla ilgili gelişmeler veya ev bütçesinin yeniden düzenlenmesi günün konuları olabilir. Bugün yirmi dört Ocak iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Balık burcundaki ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta olacağı için kararsızlık ve belirsizlikler meydana gelebilir. Hayaller ve fanteziler arasında kaybolmak günlük işlerimizde yol almamızı zorlaştırabilir. Akışta kalmak, şartları fazla zorlamamak daha doğru olabilir. Öğleden sonra on beş otuz ikide Ay Koç burcuna geçince daha aktif, girişken enerjiler altında olacağız. Motivasyon, cesaret ve mücadele gücümüz yükselebilir. Ay akşam saatlerinde Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. Kararlı, istikrarlı enerjiler iş ve özel yaşamımızda destekleyici olabilir. Güvendiğimiz kişilerden ve otorite kavramlarından onay ve yardım almamız da mümkün.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz